Görev günlüğü. Bu gerçeklik pek çok yönden tanıdık geliyor ancak doğru olmayan bir şey var. Döngü stabil görünüyor, en azından şimdilik. Ama fırtına değişti. Sanki biri onu kurcalıyor. Belki de sıfır noktası parçalandığı içindir. Kim bilir bu nasıl bir dengesizliğe yol açmıştır. Keşke bilim insanı burada olsaydı. O koca beyni tam şu an çok işe yarardı. Keşke... <sighs> Boş ver. Yapacak çok işim var. Görev günlüğü. Planımı uygulamak için gereken tüm bileşenler bu teknoloji şirketinin merkezinde olmalı. Yine de dikkatli olmalıyım. Burası karanlıklar yolcusu için çalışan haydutlarla kaynıyor. Gemisine bakılırsa son gerçeklikle bir bağlantısı var. Ama bir şeyler doğru gelmiyor. Bence burada görünenden fazlası var. Beklemede kal. İhtiyacım olan parçalardan birini gözüme kestirdim. Sinyali gönderebildiğimde eski dostlarım... Bekle. Bu şey... Görev iptal. Jonesy, bu mesajı alıyorsan yapman gereken şey... Aa!